Arada dur, kız kardeşin hattayken bu anne durumunu sonuçta onun da annesi.
Evet evet sorun.
Me, e, bir şey soracağım size hatta, değil mi Seher Hanım?
Evet buradayım ablacığım.
Şimdi e, bir Sultan Hanım'ın iddiası var. Sonuçta bu sizin de anneniz.
Evet. Evet.
Annenizin e, Sultan Hanım eşiyle öpüşürken görüyor.
Ya bak annemle arasında Süleyman'ın hiçbir şey yok. Onu iftira atmasın.
Yalan söylüyorsun şu an.
Annemle olan bir şey yok.
Vallahi yalan söylüyor.
Söyle.
Bak kendisinin zaten abla psikolojisi bozuk. Bu defalarca aldattığı için Süleyman bundan soğuduğu için çocuklar bile gitmek istemiyor. Bu, yani benden bile karakolluk oldu.
Vallahi ayartmışlar. Yemin ederim ki ayartmışlar.
Bu benle bile karakolluk oldu.
Gelir misin buraya?
Yani annemi suçluyor.
Sen yaşadığın zamanı söyle Sultan.
İki aydır görmüyorum diyor ya. İki aydır
Seher.
Bir dakika Seher Hanım, Sultan Hanım'ı dinle.
görmüyorum diyor. Annem her ay geldikçe buna para veriyor.
Seher dinle beni, dinle beni.
Nasıl oluyor?
Yolacağım seni gelince zaten. Beni dinle. Biz seninle şeyiz zaten, hani iyi değiliz. Hı. Sen beni dinleyeceksin.
Ben de seninle iyi değilim.
Nereden bakıyorlar? Sen var ya hiç iyi değilsin. Hı. Sen buraya geleceksin. Gel buraya karşıma geç, yüzleşelim. Sen söyledin ya bana annemle böyle böyle durumları var diye. Abla gözünü aç diye. Neden yalan söylüyorsun?
Ben ben sana dediğimde bak Süleyman bana yavşıyor dediğimde sen olmaz dedim. Bak ben defalarca karakola git karakola gitmeye çalıştım.
Siz Süleyman'la konuşmuşsunuz.
Siz beni susturdunuz.
Bana bak, bana bana. Sen buraya geleceksin ya da ben oraya geleceğim, yolacağım seni de.
Ercan. Ercan söyle.
Siz Süleyman'la konuşmuşsunuz akşamleyin.
Ha yolarsın.
Belli ki ayartmışlar, ayartılmışsınız. Ya çocuklarla da neden görüştürüyorlar sizi bilmiyorum ama. Sen geleceksin buraya.
Peki bir şey soracağım. Abla bir şey diyeceğim.
Sana
Sen gel
Ee, iki
söylediğini, annenle
buraya, gel.
dakika bir
ilgili söylediğini söylesene Sultan.
Yemin etsene Seher, yemin etsene hadi. Allah belamı versin ki çocuğum olmasın ki de, yemin et hadi.
yemin ederim. Ben senin, senin sana gelmeyecek ha sen akşam biz çocuklarla da konuştuk.
Sen birinci derece düşmanımsın zaten, o çocukları alacağım.
Sen de benim düşmanımsın ya.
Nurcan da Süleyman da bir taraflarını yırtsanız da o çocukları alacağım.
Sen de benim düşmanımsın. Sen sen alamazsın.
Anladınız mı beni? Seher bekle hatta.
O çocuklar senden nefret ediyor.
Seher bekle hatta.
Nefret.
Esra Hanım, Ergün benim sevgilimken ee, Seher, Ergün benim sevgilimken Seher bununla konuşma eğiliminde bulundu. Çocuğumun babası Ali aynı ortama gelmişiz. Çocuğumun babasının dudaklarına yapıştı. Ali bununla görüşmeme izin vermedi bir daha.
Ali kim ya?
Bununla analı kızlı
Ali
Ali kim ya?
böyledir.
kim?
Ali kim?
Çocuğumun babası, küçük çocuğumun babası.
Çocuğunun babası. Kaçak e, yaptığı
Ha,
Birlikteliğimden olan
çocuk.
şu anki sevgili, yani şu anki...
çocuğumun. İki yaşında bir kızım daha var. Seher buraya geleceksin sen.
Bir dakika, ben bir şey anlamadım.
Sen buraya geleceksin.
Kız kardeşin şu anki çocuğunun babasıyla öpüşmeye mi çalıştı?
Esra Hanım, Seher göz göre göre yemin eden bir insan.
Bir dakika.
Dedi ki bana Ergün dedi kontür yolladı geçenlerde. Biz Ergün bazen arar beni, ilişkimiz yok.
Hı hı.
Bazen arar beni, ne yapıyorsun, nasılsın diye sorar. Bu Seher dedi ki bizim dedi bana kontür attı. Şimdi kontür mü kaldı? E, Ergün'ü aradım görüntülü, bunu aradım görüntülü. Ergün dedim senin bana borcun varken ödemezken sen kimlere kontür atıyorsun dedim, bana borcu var çünkü. Ergün de bağlanabilir.
Ee, yemin et diyor. Hadi yemin et diyor Ergün'e. Ergün de karımın çoluğumun çocuğumun üstüne yemin ederim ki dedi, ben dedi kontür göndermedim. Hala ısrarla söylüyor. Öyle çok yalan söylüyorsun. Süleyman'la çok güzel konuşmuşsun.
Peki ben Ali'yi anlamadım.
Harika konuşmuşsun.
Ali'yi sordum. Ali.
Ali benim küçük çocuğumun babası. Üç yıllık, üç buçuk yıllık e, beraberlikten olan, birliktelikten olan çocuğun babası.
Evet. Tamam, Ali ile kız kardeşiniz arasında ne oldu?
Ee, bakın şimdi bunlar e, ya ben bu kadar bilmiyordum. Adaletli davranır insan biraz. Alçaklık yapmaz, kalleşçe vurmaz. Biz Seher'le aynı yerde yaşıyoruz. Abla gel bir çay iç çalıştığım yerde. Geçen gün kırmamak adına gittim.
Hı hı.
Yemin ederim bardaklar lekeli değil söyledim, götür bunu. Biz çok konuşmuyoruz. Neden? Ergün'le bu bir şeyler yaşadı veya yaşamadı. Ben bunların ikisini de sildim.
Bir dakika, bak bak bir dakika kafam karışıyor. Ergün'le kız kardeşim bir şeyler mi yaşadı?
Evet.
Hayda, sen Ergün'le birlikte olmadın mı?
Birlikte olduğum Esra Hanım.
Kız kardeşin mi sonra birlikte oluyor?
Ee, bunların amacı ne şu an bilmiyorum. Evet. Seher söylesene, hattasın Seher söyle. Ben yalnız yaşıyorum.
Seher, Seher,
Üç buçuk yıl önce bakın.
Efendim abla.
Seher senin Ergün'le bir birlikteliğin oldu mu?
Abla benim Ergün'le sadece bir arkadaş olarak konuşmamız oldu. Benim birlikte olmadım ben Ergün'le.
Hayır Esra Hanım, yemin et, yemin et, seni, seni parçalayacağım ben gelirsem.
Yemin ederim, yemin ederim Kur'an çarpsın bak çocuğum olmasın.
Esra Hanım bu böyle yemin eder işte. Esra Hanım size bir şey söyleyeyim mi? Ben bekar yaşıyorum. Ergün'ü yana yakıla çağırdı. Ergün sarhoş sarhoş benim başıma kaldı evimde. Kocasına uyuttu, benim evime geldi. Ergün sana bir şey söyleyeceğim diye diye Ergün'ü öbür odaya çekti.
Ergün'le birlikte oldular mı?
Ben ne, ne bu, ne söyleyecek acaba? Lütfen ya, evli adamı da karıştırıyorum ya ben böyle şey.
Bir şey söyleyeceğim. Siz kapıyı açıyorsunuz. Ergün'le kız kardeşinizin birlikte olduğunu mu görüyorsunuz?
Ya yemin ederim bunlar analı kızlı çok tehlikeliler. Vallahi alkışlıyorum. Neler konuştunuz siz akşam?
Ne gördüğünü bir daha söyle Sultan. Kapıyı açtın. Ergün sana mı gelmişti?
Şimdi bu Ergün'ü çağırdı yana yakıla. Ben arkadaşlarımla oturuyordum.
Tamam, sende, sen sendeyken ne oldu?
Adam sarhoş yatmış.
Tamam.
Seher dedim. Getirdin, al şunu başımdan götür. Kocası var ya, kocası götüremedi hiçbir yere.
Evet.
Ben dedi geleceğim dedi tekrar dedi. Bu gitti. Tekrar geldi. Ergün hadi bir şey konuşmamız lazım. Benim o zaman yalnızım ya. Hadi bir şey konuşmamız lazım. Öbür odaya çekti. Ya yemin ederim insan Allah'tan korkar ya. Utanma arlanma yok mu?
Tamam, öbür odaya çekti, devamını getir.
Öbür odaya çekti. Ben bir süre sonra bu ne oluyor diye gittiğimde kapıyı açtığımda bu toparlanıyordu.
Senin evin mi burası?
Evet. Mecidiyeköy'de, Mecidiyedeki.
Tamam, evinin yerini söylemene gerek yok.
Şu an orada oturmuyorum zaten.
Odaya girdin, onların birlikte olduğunu mu gördün?
Evet. Siz akşam ne konuştunuz Süleyman'la da sen bu şekilde yapıyorsun? Annemle beraber olmadı diyor ya. Ben Kur'an-ı Kerim'e el basabilirim. Sen basabilecek misin?
Seher cevap versene.
Kafayı yemişsin.
Sen kafayı yemişsin.
Basabilecek misin?
Harbi bak o çocuklar sana ait değil.
Ya sizin yüzünüzden yedim ya ben kafayı. Allah cezanı versin senin.
Kafayı yemişsin işte. Yaptıkların çocukları sen bakmadın ki annemle ninem baktınlar. Sen bakmadın ki sen bilgisayarın başına geçerdin.
Aa!
Bilgisayardan kafanı kaldırmazdın, yemek yapmazdın, aş yapmazdın.
Vallahi öğretilmişler. Ben o çocuklar büyüsün diye diye sekiz yıl sabrettim lan, sekiz yıl.
Dur.
Tamam sabır edebilirsin ama evde yemek aş yapmazdın sen.
Seher Allah cezanı versin. Araba altına giresin inşallah ya. Allah'tan kork, Allah'tan.
Yok.
Sen
Peki bir şey söyleyeceğim.
Vicdansız.
hiçbir şey yapmadın, o çocuklara bakmadın.
Seher Hanım, çocuklara siz baktınız mı Seher Hanım?
Ayşe. Ayşe bana bağlanır mısın? Ayşe biliyor senin ne mal olduğunu. Ayşe bana bağlan lütfen.
Dur şimdi Ayşe'yi. Seher Hanım, Seher Hanım siz Sultan'ın çocuklarına baktınız mı?
Diyoruz dedi. Efendim. Baktık.
Eh.
Çocuklara her gün bize atıp giderdi. Ben biraz kafamı dinleyeyim diye
Size
Dondurma
eve giderdik, yemek aş
atardı.
çekiyordum, dondurma çekiyordum.
yapmazdı.
Allah cezanı versin. Dondurma çekiyordum, dondurma.
Bulaşıkları, bulaşıkları ninem yıkardı, annem yıkardı bulaşıklardan hiç alaka, ev pislik içinde götürdü, çöp, çöp gibiydi.
Ah. Çöp ev miydi evleri?
Son zamanlarda evet, son zamanlarda öyleydi.
Evet.
Görmüyordu ki gözüm. Gözüm görmüyordu ki, son zamanlarda öyleydi.
Depresyona girdiğin dönemleri söylüyorsun.
Ben bırakıyordum çocuğu dondurma çekeceğim diye. Getiriyordu çocuğu kapının önüne, camdan görmesem vallahi bebek arabasında çocuk kapının önünde kalacak.
Peki Seher Hanım, benim merak ettiğim şöyle bir konu var.
Söylesene.
Evet.
Şimdi sonuçta bu kadının dediği sizinle ilgili eşi taciz ettiği durumu doğru. Sonuçta on üç yaşında gerçekten anlattığı şey doğru.
Evet tamam o doğru ama öbür annemle olan yanlış yani, böyle parasını yiyip de bu kadına nasıl iftira atabiliyor?
Peki siz böyle bir şey söylemişsiniz fazla yakınlar diye.
Tamam gel buraya, getirin onu buraya, onu buraya getirin. Bir Kur'an-ı Kerim'e falan el bastırın bakalım be. Buradan çıkmak nasip olmasın desin bakan be.
Yani Seher Hanım siz şöyle bir şey söylediniz mi? Annem Süleyman'la çok yakındı.
Ya yakın, sadece yakın dedim ama ben. Sadece yakın duruyorlar dedim.
E geriye ne kalmış?
Yakınlıktan neyi kastediyorsunuz?
Hayır sadece yakın duruyorlar dedim ben ona. Yani dondurma satmaya falan beraber gidiyorlardı.
E tam beraber nereye gidiyor?
Çok güzel öğret.
Beraber gidiyorlardı. Bu arada komşular şunu görüyormuş ve diyormuş ki neden kayınvalideyle eş birlikte hep her yere gidiyor, bu
Ya bak
Afyon'a gidin.
kız evde?
onlara bir tane komşusu vardı. Arfa diye bir komşusu vardı. Komşu dedi ki bu dedi ablanın sonu ne olacak dedi. Ne eve bakıyor ne çocuklara bakıyor dedi. Çocuklar buralarda sürünüyor dedi.
Vallahi yalan söylüyor. Ben o çocuklar, beni tanıyan komşular bir bağlansın.
Afyon İhsaniye'de oldu bu olay.
Ben o çocuklar için ömrümü harcadım ya. Bilseydim ki gumdaktayken bırakır giderdim.
Peki Seher Hanım şunu merak ediyorum. Ee, mesela sizin dediğiniz sizi taciz etmeyle ilgili durumu e, Seher, hani Sultan doğru bir şekilde söylüyor ya, gayet de doğru anlattı.
Evet. Evet.
Aynı sizin anlattığınız gibi.
Evet. Evet.
Neden annenizle ilgili böyle bir yalan söylesin? Sizinki doğru, onunki niye yalan olsun?
Abla şöyle söyleyeyim. Dün mesaj atmış. Affedersin yani açık bir şey konuşacağım. Dün Süleyman Canda çalışıyorum. Ben yapacak olsam zaten yapardım.
Ben mesaj atmadım sana. Gene yalana geliyorsun.
Bana değil, Süleyman'a
Gene oyuna geliyorsun.
Hayır hayır, bu benim sorumun cevabı değil.
atmışsın.
Dünkü mesajı sormadım. Neden sizle ilgili şeyi doğru söylerken anneye yalan söylesin dedim.
Ya bak annem her ay bize para veren bir kadın biliyor musun? Her ay bize yatırıyor. İki aydır görmüyorum diyor
Evet.
Ya yalan söyleme be.
ya.
Ne yaparsa yapsın dedi.
Her geldiğinde kadın para veriyor.
Seni meydanda bıraktı. Seni meydanda
Her geldiğinde
ne yap?
Seher Hanım, şimdi size para veriyor
Seherde kalıyorsun, bende kalmıyorsun diyor.
olması annenin, annenin size para veriyor olması bunları yapmadığı anlamına gelmiyor. Ben şimdi sizin durumunuzu anladım bunu söyleyince.
Ben Kur'an-ı Kerim getirin. Ben el basabilirim.
Şimdi size para veren birinin, hani sonuçta anne olarak size demek ki maddi destek sağlarken bu şekilde e, suçlamak ya da bu şeyi söylemek kolay olmadığını anlıyorum sizin ama. Şimdi Seher e, Sultan Hanım diyor ki ben kalktığımda eşimle annemin öpüştüğünü gördüm diyor.
Ve beni neden karıştırıyor? Madem çocuklarını isteyen insan annemin adını da benim adımı da vermez. Çocuklarını orada görür. Ne yapacaksa yapar bu.
Bak çok temiz insanlarsınız ya.
Ne yani annemin adı çıkması, o çıkması, bu çıkması.
Çok temiz insanlarsınız ya, onun için verdim isminizi.
Seher Hanım neden karıştırdığını ben açıkça söyleyeyim.
Çok temiz
Çünkü böyle bir adamın
Evet.
insanlarsınız da.
yanındaysa, on üç yaşındaki bir kıza sarkıntılık ediyorsa, tacizde bulunuyorsa, anneye tacizde bulunuyorsa bu adam sapkındır. Tabii ki kızlarının böyle bir adamın yanında olmasını istemez.
Ya bak durması değil.
Anlatmasının sebebi kocanın kişiliği çıksın. Bakın on üç yaşında bir kızı taciz ediyor.
Benim çocuklarım onun elinde. Benim Eminem bileklerini kesti,
Bak.
Bakın bu iddialar doğruysa hukuk sistemi de,
bileklerini.
Çocuklar şiddet de
savcılık da
Benim çocuğum
görmüyor. Çocuk sadece
harekete geçer.
anne beni
açtan öpüyor.
Geçer mi geçmez mi Hüseyin Bey?
kurtar diye beni aradı. Siz var ya, siz nasıl insansınız?
Şimdi şey şikayet zamanı şuna uğrayıp uğramadığına bakılacak. En son olaya bakılacak da Seher Hanım'a ben bir soru sormak istiyorum. Şimdi Seher Hanım, on üç yaşından itibaren size yaklaşık beş yıl boyunca taciz içeren eylemlerde bulunduğunu düşündüğünüz bir kişiyle yeğenleriniz arada olsa dahi insan görüşmez ya. Niye görüşmeye devam ediyorsunuz?
Tamam.
Ee, Sultan Hanım'ın diğer erkek arkadaşı Ergün'le ve Ali ile niye yakın irtibatta bulundunuz?
Evet.
Yani bütün Sultan'ın hayatındaki bütün erkeklerle niye bu kadar yakınsınız?
Şimdi çok önemli bir Hüseyin Bey. Hüseyin Bey iki dakika sonra cevaplasın çünkü şu an Süleyman hattımızda. Süleyman Bey.
Bak kapatacağım ha.
Tamam, duyuyorum ben sizi. Süleyman Bey.
Kimle görüşüyorum ben?
Süleyman Bey, ben Esra Ezmeci. Canlı yayındasınız şu an.
Hanımefendi tamam, çok güzel. Bu hanımefendi bana her türlü iftirayı, hakareti, her şeyi atıyor.
Gel sen de söyle.
Çok iyisiniz, hoşsunuz.
Gel sen de söyle.
Ona iyi bir aile mahkemesi maşallah.
Geç karşıma.
Ama hiç soruyor musunuz? Süleyman Bey seni niye boşadı? Sen niye boşandın? Hiç
Ergün'le
Siz,
sordunuz mu?
konuştuğum için çünkü.
Bir.
Ergün'le
siz
İkincisi,
aldattım.
söyleyin Süleyman Bey.
sor bakalım o dediğiniz, taciz ettim dediğiniz kişi beni uyarmasaydı.
Bir dakika söylesin.
Gazinolardan birisini bulmuş. Evimizde yani evimizin havlu duvarının dibine kadar arabasını getirip de gece çıkıp da bilmem başka bir şeyler yapıp da sabaha karşı girip Kur'an-ı Kerim'i
Harika yapmışım, harika yapmışım. Sana az bile
Bir
açıp da
yapmışım, az.
dakika. Heh.
dinleyen kimmiş acaba? Ben bu insanın bu pisliklerini öğrendikten sonra bir ayın içinde boşanıp da yollamamış
Az bile yapmışım.
Süleyman Bey, Süleyman Bey
mıyım? Sorun bakalım bir.
Yiyorsa gel, yiyorsa gel buraya.
birazcık bir dakika. Bir dakika. Süleyman Bey, birazcık daha sesli konuşup biraz sözcükleri daha yavaş konuşur musunuz? Çok arda arda geliyor, anlamıyoruz.
Efendim ben işitme engelliyim. Duyabiliyor musunuz beni? Ben sizi pek duymuyorum.
Duyuyorum, yavaş konuşun, yavaş konuşun.
Ben yüksek sesle konuşuyorum. Bak ben diyorum ki ben o insanın sesini duyarsam kapatırım bir. İkincisi bu insana ben niye boşamışım? Onu sorun diyorum. Kendisi mi aldatmış beni, ben mi onu aldatmışım? Böyle iftiralar, hakaretler. Çıkmadı mı? Bir olaylar, her şeyler bir bakın bakalım.
Tamam, beni duyuyor mu? Kulağı işitme problemi var ama hep konuşacak mı beni duymadan?
Her sene bir şeye çıkıyor. Sekiz senedir çocuklarım bende. Bir günden bir güne gelmiş mi? Oraya gidene kadar yani buraya gelemez miydi? Ben çocuklarımı
Süleyman Bey, beni duyuyor musunuz? Duyuyor mu acaba?
Çanakkale'ler, İstanbullar, Antalyalar, her yerleri
Ama böyle hala konuşmaya devam ediyor.
Öyledir, o dinlemez.
gezmesini biliyor da iki tane çocuğu görmeye gelmeyi bilmiyor mu?
Ama dinlemez, işitme engeli varsa.
Onlar bunlar çocuk değil, onun gayesi
Süleyman Bey, beni duyuyor musunuz? Süleyman Bey.
değil. Yere, yerden yere de vurabilir, sıkıntı değil.
Allah Allah.
Aha.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an bir şey sormak istiyorum. Siz bana cevap verin. Tamam, boşanma sebebi Ergün, Ergün'le aldatması. Şarkıcı, türkücü müymüş, neymiş? Tamam, söyledi onu.
Ben boşanma sebebim önü arkası açık olsun diye ben onu anlaşmalı boşanmaya gittim. Beni aldattı diye boşanmaya gitmedim.
Tamam, anladım. Ergün Bey, şimdi kız kardeşi bağlandı ya Seher Hanım. Dedi ki on üç yaşındayken eniştem beni taciz etti dedi. Doğru mu bu?
Kardeşine yazdı mesajları, yazdı mesajları. Ondan sonra beni yazdı gösterdi. Bir. İkincisi sorun bakalım kız kardeşine.
Ne göstermiş?
El elime değmiş mi? Ben kız kardeşini kendi çocuklarımdan ayırmış mıyım?
Bir dakika, kız kardeşi mi size yazmış?
Annesinden de bilmem ne iftiralar.
Bir dakika, ben bir dakika anlamıyorum, çok kafam karıştı.
Hayır.
Süleyman Bey, bir daha tekrar bağlayalım çünkü hiç duymuyor beni, tekrar tekrar söylüyor. Ne söylediğini bana söyleseniz arkadaşlar.
Hiç dinleme şeysi yok çünkü.
Ne iddia ediyor, kim bana yazdı diyor.
Ee, kız kardeşinin adına kendisi yazdı, diyor ki ben salağım ya, kocama ben kız kardeşim adından mesaj atacağım. Ben kendim karın olarak atmayacağım da kız kardeşimin adından atacağım.
Hayır hayır.
Ya kız kardeşi adına,
Siz kız kardeşinize siz atmışsınız.
Hayır işte öyle söylüyor işte kız
Öyle diyor. Kız
ay kız
kardeşimin.
kardeşinize siz taciz mesajı.
kardeşi adına o yazmış. E tamam, orada da parayı siz mi verdiniz? Orada da... Süleyman Bey,
Efendim?
beni bir dinleyin. on üç yaşındayken Seher Hanım'ı taciz ettiniz mi?
Asla ve asla taciz etmedim. Ben kendi çocuğum gibi ben harçlık verdim. Her zaman da verirdim.
Tabii. Gecenin bir vakti harçlık verdin sen tabii.
Sorabilirsiniz. Annesine de sorabilirsiniz. Nenesine de sorabilirsiniz. Kendisi yani kişiye de sorabilirsiniz.
Tamam. Peki Seher Hanım da hattımızda.
Ben harçlığı kendi çocuklarım gibi ona da verirdim.
Nasıl olsa Seher Hanım'la aranızı iyi konuşuyorsunuz. Seher Hanım da hattımızda. Seher Hanım.
Efendim?
E, diyor ki Süleyman Bey asla böyle bir şey olmadı diyor.
Yalanlamasın o. O söyledikleri doğru. Eli geldi, yavşadı. Her şeyi yaptı. O konuda yalan söylemesin.
Hı hı.
İki tane kız çocuğun üstüne yemin etsin o zaman yapmadığına dair.
De.
Duydunuz mu Süleyman Bey?
O iki tane çocuğun üstüne yemin et.
Ben iki tane çocuğumun üstüne de yemin ederim el elime değmedi.
Nasıl değmedi ya?
Eli eline değmedi de önemli değil. Taciz ettiniz mi? Birlikte olmak istediniz mi?
Bak bunlara tacizmiş, şuymuş, buymuş, ben iftiraları ben asla kabul etmiyorum.
Pislik.
Bunlar hepsi iftiradır.
Hı hı.
Amacı oraya beni rezil etmekmiş, bilmem neymiş.
Bakın Seher Hanım söylüyor bunu.
Çocuk görmek değil. Benim konuşacaklarım başka bir şey yok.
Süleyman Bey, Süleyman Bey.
Ben bu insanlara
Seher Hanım bunu söylüyor. Sultan Hanım değil. Seher Hanım diyor ki gece benim elime para sıkıştırıyordu. Sıkıştırdınız mı?
beni de idam etsinler, tamam mı? Ben kimseye karşı ben şeyim değil abla bak kimseye ben kötülük
Tövbe. Ya bu niye duymuyor mu beni ya?
<laughs> Kulakları.
yapmadım.
Ne?
Ben kimseye, aha kızlar, kızlarım da yanımda.
Tamam kendi söylüyor.
Kızlarım desin ki akşam bana istek gönderdi.
Süleyman Bey.
Benim büyük kızım istek gönderdi. Kızımın telefonu yok.
Tamam büyük kızınız yaptı her şeyi.
Kızım teyzesine arkadaşlık isteği.
Dur on üç yaşındayken siz Süleyman Bey on üç yaşındayken Seher Hanım'ın eline para sıkıştırdınız mı uyurken?
Ben asla ve asla para sıkıştırmam. Ben harçlığı eline veririm.
Aha, pislik.
Hı. Tamam eline vermişsiniz zaten ama sonra da dışarıda buluşalım demişsiniz.
Dışarıda buluşalım dedim mi? Ben asla demedim. Demem de.
Fatih neden, neden seni dövecekti Fatih?
Ben bunun öyle biri olduğunu zaten sanmıyorum.
Bir dakika ne diyor? Seher ne diyorsun?
Onu yaptı abla. Onu her, her şeyi yaptı, yapmadım diye inkar ediyor. Onları yaptı.
Hı hı.
Her şey yalan. Ya.
Baba niye kızları veriyor?
Kulakları duymadığı için.
Süleyman Bey aldınız mı? Allah Allah babaya bak kızları verip konuşturtuyor.
Öyle yapar.
Kulakları duymuyor ya.
Hayır şimdi buraya yayına niye ben küçük kızı konuşturacağım? Seher Hanım.
Efendim.
Şimdi tabii kızlar nereden bilsin bu yaptıklarını ya da yapacaklarını kızları.
Çocuklar daha küçüktü abla. Biri e, anaokuluna gidiyordu, biri bire mi ikiye mi ne gidiyordu.
Ben şunu soracağım bunları yaşamış biri olarak. Şimdi şu an aranızdaki Sultan Hanım'la e, münakaşayı ya da aradaki soğukluğu bilemem. Sizce o kızlar bu iddia ettiğiniz gibi bir babadaysa güvende mi?
Evet. Güvende değil.
Güvende değil değil mi? Ben yani biz onun için bunu sorgulamak istiyorum. Yani şimdi on üç yaşındaki bir kızı taciz edebilecek fıtratta, eşinin annesiyle birlikte olabilecek bir fıtrattaki bir adamın kızları güvende midir sizce? Ben hani size de sormak istiyorum.
Güvende değil. O çocuklar güvende değil. Biri okula gidiyor, biri okula gitmiyor.
Peki çocuk...
Evdeymiş, biri açıktan okuyormuş. Çocuklar dün söyledi.
Peki Seher sence kötü davranıyor mudur çocuklara?
Abla bilmiyorum, bana en son işte annenle mi de al gel, sizi çok özledim ama anamı getirme, biz anama gitmek istemiyoruz dedi. Tek kelime.
Neden anneye bu soğukluk var?
Ya annem dedi onu bunu yapmış zamanında, bir tane de çocuk doğurmuş dedi. Ben dedi hiç o çocuğu da sevmiyorum dedi, bizim kardeşimiz olamaz dedi.
Öğretiliyorlar.
Tabii bu babanın söyledikleri, bu annenin ona kötü davranmasıyla alakalı değil.
Aynen.
Evet.
Şimdi anne ile ilgili duruma tekrar gelmek istiyorum. Şimdi bu çok gizlenecek bir durum olduğu için kimse bunu alenen yaşamaz. Yani şimdi bir kızın annesiyle e, kızın eşi iş, ilişki yaşıyorsa bunu kimseye gösteremezler. Utanç duymaları gerekir bundan.
Evet.
Ahlaksızca bir şey çünkü. Acaba buna gerçekten Sultan Hanım görmüş ama anneniz saklıyor olabilir mi?
Ya annem bilmiyorum saklıyor mu? Ben görme yani görsem gördüm derim çünkü o bayağı bir yani gittiler sattılar dondurma veren, o zaman köylere götürüyor, senin için geleyim Seher sen de gel, Seher'e de al İstaniyede okula yazdıram dedi, ben okulumdan veren oldum. O Süleyman'ın yüzünden hayatımı mahvetti, döve döve. Ben bir ay ondan e, dayak yedim ya, şiddet gördüm ve parayla susturuyorlar da.
Ya bu adam kim ki size şiddet uyguluyor ya? Kim, hangi vasıfla? Yani kız kardeşinizin de eşi olarak.
Ben defalarca şikayet ettim onu.
Peki anneniz nasıl izin veriyor buna?
Ya ben anneme de söyledim.
İşte annesi izin verdiği için şiddet gördü zaten.
Anne dedim bak Süleyman'ın dedim huyu dedim iyi değil dedim. Bana böyle böyle yapıyor. Ya saçmalama kızım dedi. Anne dedim şikayet edeceğim, çocukları düşün dedi. Yeğenini düşün. İki tane kız yeğenim var dedi. Onları düşün dedi.
Hı hı. Tabii bunlar şimdi bu şekilde iddiaysa yani bu adam...
Yok şimdi çok da inandırıcı gelmiyor.
E,
Seher Hanım şimdi bakın. Ya bu adamla ilgili e, taciz iddianız var. Artık ayyuka çıkmış bu program öncede. Ee, öncesinde de. Niye bu adam size güvenip sizle irtibata devam ediyor? Yani bunun çocukları devam ediyor irtibata.
Diye.
Dün konuştuk diyorsunuz. Niye güveniyor size bu adam bu kadar?
Evet. Bilmiyorum, numaramı ver çocuklardan
Yeni de farklı konuşuyor.
Hatta diyor ki şimdi Süleyman Bey diyor ki ablasının aldatmasını konusunda beni uyaran kişi Seher'dir.
konuştum demiş.
O uyarmasa ben aldatılmaya devam edecektim. Onun sayesinde boşandım diyor. Buna ne diyorsunuz?
Ya benim sayemde şöyle boşandı.
Siz mi anlattınız?
Sadece Ergün değil, defalarca bir insanlar vardı. O yüzden boşandı. O birden anlaşmalı boşandılar. Çocuklar velayetini istiyor mu
hı hı.
Ama sizin söylediğinizi söylüyor Süleyman Bey.
dediğinde
Yani ablam seni aldatıyor diye diyor, beni uyandıran kişi diyor Seher.
tamam ben de söyledim. Annem de söyledi. Benim kız böyle böyle yapıyor. Bak konuşuyor Süleyman, evden bilgisayarı falan kaldır diye.
Onlar bozdu ya zaten.
Bilgisayarın başından kalkmıyordu.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Seher Hanım, annenizin diyelim ki Sultan Hanım aldattı.
Efendim.
Bunu e, e, kocasına söylemesi normal mi?
Evet.
İnsan yani tamam bu bir hata.
Kocasına o söylemedi. Açıkları ortaya çıktı zaten.
İnsan kızının hatasını kapatmaya çalışır.
Kızıyla konuşur, yapma der. Neden bunu ona söylüyor?
Biz uyardık ama dinlemedi. Ben soğudum artık Süleyman'dan dedi. Biz uyardık yani defalarca çocuklarla
Peki
Arkadaşlarım da oldu.
ilgilen diye.
Seher Hanım, annenizi anladım. Peki siz tacize, sizi taciz eden birine niye bu uyarıyı yapma gereği hissettiniz? Sizi bile taciz etmiş bir insan. Ablanıza zaten kötü davranıyordur. Kurtulup gitmesini beklemek gerekirken niye uyardınız Süleyman Bey?
Ya ben bak uyarmamın sebebi zaten eviyle ilgilenmiyordu. Hiçbir şekilde şey yapmıyordu. O yüzden ben dedim ki anne dedim böyle böyle aldatılma var. Ne yapalım dedim. Ben dedi kızımı uyardım dedi, bir daha olmayacak. Bir daha olursa anne dedim ben söylerim dedim. O zaman da küçüktüm yani söyledim.
Evet. Evet. Şimdi tabii bunlar olurken şunu da düşünmek lazım. Tamam hadi Sultan Hanım'ın sadakatsizliği en son nokta. Yanlış ama en son nokta bu olurken e, bu koca geliyor sizi taciz ediyor, size mesajlar atıyor. Ondan sonra Nurcan'la birlikte oluyor. Onun gördüğüne göre e, annesiyle oluyor. Şimdi bunu yapan bir kadın hadi en son noktada bunu yaptıysa yine de hatalı ama artık zaten buna getiren yani anneniz demiyor mu? O bu adam iğrenç bir adam seni taciz etti demiyor mu? Bu nasıl anne ya? Eğer doğruysa bu sizin söyledikleriniz, kardeşinizin söyledikleri doğruysa anne demiyor mu? Allah senin belanı versin, sen nasıl benim kızıma on üç yaşındakini taciz ettin demiyor mu? Mesela ben bunu merak ettim.
Benim kızımdan uzak dur bak. Seher'den dedi uzak dur dedi. Benim kızım evlenecek dedi. O an kolunu zaten kırdı. Bu kızın dedi evlenmesini ben istemiyorum. Neden dedi evlenmesin dedi. Dursun evde dedi.
Vallahi çok enteresan. Süleyman Bey'in annesi Emine Hanım hattımızda. Emine Hanım.
Sırf onları dinleyin kızım, bizi dinlemeyin.
Dinliyorum Emine Hanım, sizi de dinlemek için aldım. Söylesen ne, ne oldu, bu olanlar nedir?
Kızım bak benim oğlum onlara hem baba oldu hem amca oldu, yardımcı oldu. Onlar insanlıktan, adamlıktan bilmez. Benim çocuğum bir parayı yardım etti, evde evinde yatırdı, kaldırdı, baktı, çekti, onlara yardımcı oldu. Nasıl benim çocuğumu karalar utanmadan onlar?
Şimdi
Allah'tan da mı korkmuyorlar kızım?
Emine Hanım şöyle gece kaldırıp para veriyormuş, dokunmaya çalışıyormuş. Seher Hanım öyle söyledi.
Diyor, tövbeler olsun diyor, çocuk yemin, sanki çocuklarımın üstüne yemin ederim diyor.
Yapmadım diyor size.
Ya diyor, yanan ana diyor, benim huzurumu bozmak için böyle uyduruyorlar diyor.
Sizin huzurunuzu kim ne yapsın be?
Yemin ediyor çocuk, aha benim çocuğum hastalandı. Biz şimdi çocuğumu doktora götüreceğiz.
Çocuklarımı bana verin bana.
Mecbur mu bunlar ikiye bir bizim huzurumuzu kaçırmaya kızım?
Sizin huzurunuzda kimsenin gözü yok zaten. Benim çocuklarım orada psikolojik hem fiziki şiddet görüyorlar.
Gözüm çıktı kurban oldum ana. Bir ana oğlum da demeye yok ki. Bu çocuklara bakıyorlar, çekiyorlar, benden iyi bakıyorlar. Ben bunların huzurunu kaçırmayan demeye yok.
Ben sizden iyi bakarım ben ben.
İkiye bir bizim huzurumuzu kaçırıyor.
Ben sizden iyi bakarım. Benim çocuklarımı bana vereceksiniz.
Ne yaptın anası, sen bizden ayrıldın, çıktın. Sekiz sene olmuş. Gayrı biz seni korkmadık, sen de bizi
Şimdi Emine Hanım,
Benim çocuklarımı bana verin bana bana.
bırak gayrı, bırak.
Emine Hanım siz de annesiniz ya, sizin de oğlunuz bak kaç yaşına gelirse gelsin kıymetli. Sultan Hanım'ın da hakkı değil mi kızlarını görmek?
Merak etme, ben onların huzurunu kaçırmak için yapıyorum demişsin anama.
Huzurunu kaçırmak değil.
Su, Emine Hanım.
Yok başıma bela gitmem. Onların huzurunu kaçıracağım diyor dedi. İnanmayın onun lafına dedi anam. Nasıl bizim huzurumuzu kaçırıyorsun ki de bir de.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bak hele Allah'a yakın ol, bizden uzak ol. Biz çocuklarımıza da bakıyoruz sen.
Çocuklarımı bana vereceksiniz, bana bana.
Çocuklar bitin içindeydi, kirin içindeydi. Gel de şimdi çocuklarına bak bakalım nasıl.
Çocuklar kirin içindeydi diyor.
E anamla yatınca çok normal yani, değil mi?
Nasıl baktın benim çocuklarına? Biz nasıl baktık? Analığı nasıl baktın?
Hayır, kirin içinde değildi. Haftada bir banyo yaptırıyordum.
Kirin içindeydi, bitin içindeydi çocuklar. Analığı ayıkladı bitlerini.
Yemin
Bakmıyor muydu
Analığı
ederim.
diyorsunuz çocuklara?
temizledi. Aha çocuklarına biliyorum, konuştum çocuklarından dinlesinler.
Çocuklara bakmıyor muydu?
Dinlesinler, komşular arasın.
Güzel bakıyordun öyle gezeceğim, tozacağım, ondan bundan olacağım diye bakıyor muydun toruna çocuğuna?
Emine Hanım, bir çocukları bir yanınızdan uzaklaştırın. Şimdi çocuklar anlamaz. Şimdi sizin yanınızda ne öğretiyorsanız onu söyleyecek. Ben çocuklarla konuşmak istemiyorum. Zaten böyle şeyleri dinletmeyin çocuklara. Şunu soracağım Emine Hanım. Ee, Sultan Hanım'ın bir iddiası var. Süleyman Bey hem benim kız kardeşimi taciz etti ki Seher Hanım da bunu doğuruyor, hem de annemle birlikte oldu diyor.
Nurcan'ı da biliyordu üstelik. Nurcan'la beni
İkisiyle ikisi.
Bir dakika, bir cevap versin.
aldatıyor dediğim de biliyordu.
Ne diyeceksiniz buna?
Kızım e, kendileri becerdi. Benim çocuğum çocuklarımın üstüne yemin ederim anne böyle bir şey olmadı diyor.
Yani size yemin ediyor.
Kendi de yemin etsin. Nasıl uyduruyor bu çocukları? Bu kendi çocuklarının kazancını yiyor. Çocuk, çocuğum çocuklarına bakıyor. Kendi de orada rahatça gezip tozuyor da. Nasıl iftira ediyor benim çocuk çocuğuma?
Hı hı.
İkiye bir, ikiye bir.
Ben iftira mı atıyorum şimdi?
İkiye atmaya da ne yaptın sen?
Allah'tan kork, Allah'tan.
Düzgün mü durdun? Bir Kütahya'nın, Ahyon'un
Yanacaksınız, yanacaksınız.
Tamam.
adamlarıyla birlikte oldun. Unuttun mu onları?
Unutmadım tabii.
Milletin kazancını yiyorsun, çalışıp da yemiyorsun ama elin, torunun çocuğunun hakkını yiyorsun sana ne?
Tamam Emine Hanım, çok teşekkür ederiz. Bağlantı da çok güçlü olmadığı için e, anlaşılmıyor. İstiyorsanız yarın buraya gelin, burada söyleyin her şeyi. Gelin biz sizi burada davet edelim, burada ağırlayalım, olur mu? Tamam. Herkes görsün. Bir yarın burada bir yüzleşme daha doğru. Nasıldı kayınvalidenle aran senin?
Hiç iyi değildi. Ee, sürekli böyle saldırgan bir hali vardı. Esra Hanım şimdi şöyle, benim yaptığım da yanlış tabii, doğru demiyorum. Ama evlilik bitti. Ee, imam nikahı olarak boş ol, boş ol, boş ol denmiş.
Hı hı.
Resmiyetin bitmesi için çocukların büyümesi bekleniyor. Benim evliliğim bitmiş. Ben de sekiz yıldır aynı evde iki yabancı. Şöyle ama benim durumum. Farklı farklı insanlarla dediler.
Keşke ayrılsaymışsın. Yani bak ben olsam ne şimdi seninle ilgili zaten on üç yaşında bir kızı taciz ettikten sonra midem bulanır adamdan. Yani iğrenç dersin, sapıktır, pedofilidir artık ne dersen de. Ee, sonrasında bak Seher de söylüyor, bunu kabul ediyor. Yine de iddia diyeceğiz tabii ki. Ama sonrasında bir de annenle öpüşürken görüyorsun adamı. Yani o adamı orada duramazsın. Nasıl durdun Sultan?
Duramadım. Şimdi şöyle, eşyalarıma valiz de yok.
Ya şimdi bak bir, bazı şeyler aldatmadır.
Çuvalladım, çuvalladım.
Şimdi aldatmadır, gider başka kadına gider bilmem ne yapar, aldatma dersin, onu da konuşursun. Ama bu büyük ihanet, aldatma değil ya, ahlaksızlığın tavan yapmış hali.
İşte duramadım zaten. Eşyalarımı topladım topladım gitmek istedim ama nereye gideceğim?
Hı hı.
İki tane çocuk, biri karnımda, ben nereye gideceğim? Ne yapacağım? Gene ben onları düşündüğüm için gene o evde kalmaya devam ettim. O zaman da gidebilirdim.
Hı hı.
İş bulurdum kendime, çalışırdım.
Şimdi bence burada karşı taraflarında gelip hani bir şekilde bu iddia olarak söylüyoruz tabii.
Çok yalan söylüyorlar.
Bu konuda söylemeleri lazım.
Çok. Benim yalan söylemem için hiçbir sebebim yok.
Süleyman Bey için de buna bir iddia diyoruz. Çünkü hani sadece zaten yapılan olayı e, iddia olarak söyleyip olayın çirkinliğinden bahsediyoruz. Süleyman Bey de bunun e, doğruluğunu kabul edip ya da reddedecek bir sürü şey söyleyecektir bize. Yarın tekrar devam edeceğiz.